Sözlerin en güzeli Allah'ın sözü, yolların en güzeli Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. İşlerin en kötüsü din adına sonradan ortaya çıkarılanlardır. Sonradan din adına ortaya çıkarılan her şey bid'at, her bid'at sapıklık, her sapıklık da ateştedir. Hamd, ey iman edenler, Allah'tan hakkıyla korkun ve hepiniz yarın için, yani ahiret için ne hazırladığınıza bir bakın diye buyuran Allah'a salat ve selam, dünyada bir garip veyahut da bir yolcu gibi ol. Nefsini de kabir ehlinden say diye buyuran Resulullah'a, ehli beytine, ashabına ve tüm iman edenlerin üzerine olsun. Allahümme amin. Kardeşler, içinde bulunduğumuz toplumda bizler dinimizi yaşamaya çalıştığımız vakit yakın veya uzak bazı insanlar bizlere bazı yakıştırmalar yapıyorlar. Ne demek istiyorum kardeşler? Mesela biz harama ve helale dikkat ettiğimiz zaman namaz, oruç, sadaka, cihat ve, ve vesaire bazı ameller işlediğimiz zaman bazı insanlar bizleri salih bir insan olarak görmeye ve öyle isimlendirmeye başlıyorlar. Peki soru, gerçekten bizler insanların bizleri isimlendirdiği gibi Allah katında da salihlerden miyiz acaba? İşte bugünkü hutbemizde bizler salihlerden miyiz yoksa salihlerden değil miyiz? Onu tespit etmeye çalışacağız inşallah kardeşler. Kardeşler, bizler Allah katında gerçekten salihlerden miyiz? Yoksa salihlerden değil miyiz? Bunu anlayabilmemiz için bunun bir takım bazı alametleri vardır. İmam Ahmed rahimahullah döneminde yaşayan Haris el-Muhasibi ismindeki bir alime ki bu alime muhasibi, muhasibi denmesinin sebebi nefsini çokça hesaba çektiği içindir. Yani hani bizler neredeyse her gün iş yerimizin veya evimizin, yani cebimizin hesabını kitabını, hesabını kitabını, hesabını kitabını yaparız ya, işte o alim de her gün nefsini hesaba çekermiş. İşte onun için de insanlar ona muhasibi, yani nefsini çokça hesaba çeken anlamına gelen muhasibi lakabıyla lakaplandırmışlar. Allahu Ekber. İşte öyle bir alime bir kişi gelip şöyle bir soru soruyor. Diyor ki, ey şeyh, Etrafımdaki insanlar bana sen salih bir insansın diyorlar. Ben gerçekten onların dediği gibi salihlerden miyim yoksa salihlerden değil miyim? Bunu nasıl anlarım? Bunun üzerine Haris el-Muhasibi adama sen salihlerden olup olmadığını şu üç şeyle anlarsın dedi. Nedir kardeşlerim o üç şey? Bir, salihlerden olup olmadığını anlamak istiyorsan nefsine dünyayı sun. Nefsine dünyayı sun ne demek kardeşler? Yani dünya ve dünyanın içindeki bütün güzellikleri nefsine sun. Mesela bunlar ne olabilir kardeşler? Ev, araba, kadın, mal, mülk, şan, şöhret vesaire. İşte bunların hepsini topla ve nefsine sun. Eğer nefsin bunlardan hoşnut olursa, yani eğer senin nefsin bunları, yani dünyayı isterse, sen salihlerden değilsin diyor. Subhanallah. Kardeşler, bugün bırakın bunları nefsimize sunmayı. Bugün insanlar bu tür şeylere, yani dünyalıklara sahip olabilmek için dinlerinden yüz, çevir, yüz çevirmiş durumdalar. Oysa salih insanların gözünde dünya nasıldı biliyor musunuz kardeşler? Bakın bir sahabe diyor ki, benimle dünyanın misali genç ve yakışıklı bir delikanlı ile kendisini süsleyen çok yaşlı bir kadının misali gibidir. Benimle dünyanın misali genç ve yakışıklı bir delikanlı ile kendisini süsleyen çok yaşlı bir kadının misali gibidir. O çok yaşlı olan kadın her defasında kendisini süsler ve delikanlıya kendisini beğendirmeye çalışır. Ancak o genç delikanlı her defasında onu reddeder. İşte benimle dünyanın misali budur diyor. Size soruyorum Müslümanlar. Çok yaşlı bir kadın kendisini istediği kadar süslesin. Ona şehvet duyar mısınız? Kimse duymaz. Vallahi kardeşler, dünya çok yaşlı bir kadın gibidir. Ama kime? İşin farkında olanlara. İşte o salih olan insanlar dünyaya bu gözle baktıkları için dünyayı nefislerine sundukları zaman nefisleri dünyayı istemiyordu. O halde siz de nefsinize dünyayı bir sunun kardeşler. Bir bakın bakalım nefsiniz onu istiyor mu? Evet kardeşler, Haris el-Muhasibi adama salihlerden olup olmadığını anlamak istiyorsan önce nefsine dünyayı bir sun dedi. Eğer nefsin onu istiyorsa sen salihlerden değilsin. Ancak nefsin onu istemiyorsa sen salihlerdensin dedi. İki, Salihlerden olup olmadığını anlamak istiyorsan nefsine ölümü sun. Nefsine ölümü sun ne demek kardeşler? Yani öldüğünü düşün. Yani kefenlendiğini düşün. Yani her sefer, her seferinde başkası için okunan selaların bu defa senin için okunduğunu düşün. Eğer senin nefsin ölümü kabullenip ve ölümü kendisine yakıştırırsa sen salihlerdensin. Ancak senin nefsin ölümü kendisine yakıştırmaz ve ölümü kendisine çok uzak görürse sen salihlerden değilsin. Evet kardeşler, şimdi de nefsinize bir ölümü sunun. Bir bakın bakalım. Nefsiniz ölümü istiyor mu? Haris el-Muhasibi bu defa adama salihlerden olup olmadığını anlamak istiyorsan nefsine ölümü sun dedi. Eğer nefsin onu istiyorsa sen salihlerdensin. Eğer nefsin onu istemiyorsa sen salihlerden değilsin dedi. Üç, salihlerden olup olmadığını anlamak istiyorsan sadece Allah'ın seni gördüğü yerlerde, yani tek başına kaldığın vakit yaptığın amelleri sana sen salih bir insansın diyenlerin yanında da yap. Eğer onlar yine de senin amellerinden razı olurlar ve yine de sana sen salih bir insansın derlerse işte sen gerçekten salihlerdensin demektir. Yoksa sen salihlerden değilsin dedi. Hutbemin başında ne demiştim kardeşler? Bizler salihlerden miyiz? Yoksa salihlerden değil miyiz? Bugün bu hutbemizde onu öğrenecektik değil mi? İşte şimdi kardeşler elimizde bir terazi oldu. Sizden isteğim bugün eve gittiğinizde kendinizi bir odaya kapatın ve kendinize şu üç soruyu sorun. Daha doğrusu nefsinize şu üç şeyi sunun. Bir, nefsinize dünyayı sunun. Bir bakın, nefsiniz dünyayı istiyor mu, istemiyor mu? İki, nefsinize ölümü sunun. Bir bakın, nefsiniz ölümü istiyor mu, istemiyor mu? Üç, sadece Allah'ın sizi gördüğü yerlerde tek başınızayken yaptığınız amelleri sizi iyi olarak gören, sizi salih bir insan olarak gören kimselerin yanında da o amelleri yaptığınız takdirde o insanlar yine de size sen salih bir insansın derler mi? Bunu iyice düşünün kardeşler. Hutbemi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şu sözüyle bitiriyorum.
Allah'tan hakkıyla korkan yol alır. Yani salih amel işler. Yol alan hedefe ulaşır. Yani salih amel işleyen yani cennete ulaşır diyor. Dikkat edin, haberiniz olsun ki Allah'ın satışa sunduğu şey cennettir. Cennet de pahalıdır. Allah Azze ve Celle o pahalı olanın bedelini ödeyip oraya girmemizi nasip etsin. Ve akulu kavli haza estağfurullaha li ve lekum. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah Azze ve Celle yeryüzünün doğusunda ve batısında tek gayeleri ilahi kelimetullah olan, gerek silahıyla, gerek kalemiyle, gerek teriyle mücadele eden bütün Müslümanlara yardım etsin. Allah Azze ve Celle bizleri izzetli günlerimize bir an önce tekrar döndürsün. Allah Azze ve Celle kıyamet günü bizleri utandırmasın. Allah Azze ve Celle bizleri burada bir araya topladığı gibi kıyamet günü Peygamber Aleyhisselam'ın hamd sancağı altında da bir araya toplasın. Allah Azze ve Celle bizlere hem bu dünyada hem de ahirette iyilikler ve güzellikler nasip eylesin ve bizi cehennem azabından korusun. Allah Azze ve Celle yaratılışımızı güzelleştirdiği gibi ahlakımızı da güzelleştirsin. Allah Azze ve Celle bizleri iyilik yapınca sevinen, kötülük yapınca da ağlayıp bağışlanma dileyen kullarından eylesin. Allah Azze ve Celle Peygamber Aleyhisselam'ın kendisinden istediği bütün hayırları bizlere de versin. Sığındığı bütün şerlerden de bizleri de muhafaza eylesin. Allahümme amin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve akimis salah.